Buradan çekilebilir.
İleriden daha iyi çekersiniz ama ha. Yan taraf.
Hayır. Siz Mustafa'nın babası mısınız?
Evet, babasıyım.
Biraz olsun. Nasıl olmuş olay biliyor musunuz? Bilginiz var mı?
İşte arkadaşı cinnet getirikmiş. Olay öyle olmuş. Koğuşun içinde. Öyle haberlerde seyrettiğimiz
Kaç aylık askerde Mustafa? Rahmet.
9 aylık.
En son ne zaman görüştünüz kendisiyle?
Dün telefona. Dün pazar günü akşamı. Pazar günü. Dün değil, evvelki gün.
Ne demişti size son olarak?
Konuştu, nasılsınız falan. İyisiniz. Sen de nasılsın? İyi misin? İyiyiz.
Tatbikata falan çıkıyorlar mıymış işte?
Yok yok, sadece karakolun içinde. Karakolun etrafında nöbet tutuyorlar. Karakolun etrafında sadece nöbet tutuyorlar. Karakoldan dışarı çıkmıyorlar.
Öyle şeye falan gitmiyorlar değil mi? Dağa falan çıkmıyorlar.
Yok yok. Askerler asayiş zaten.
Ha. Kaç ay kalmıştı?
6 ay. 190 gün işte. Çıkmıyor.
Saat kaçta haber verdiler size?
Dün saat 7'ye çeyrek kala.
Olay saat kaçta olmuş ki?
3'ü çeyrek geçe. O olay olmuş. Bize 7'ye çeyrek kala haber geldi.
İsmail İsmail İsmail.
İlk oğlumuz askerde.
Abi evin oraya kadar gider, siz gelmeyin zaten. Arabalarla giderler ya.
Şu bak. Yaklaş.
Cenaze namazını kılmak üzere toplanmış bulunuyoruz. İslam kültürümüzde vefat eden bir kardeşimiz olduğu zaman helallik alınır, şahitlik alınır. Merhum kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Merhum kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz?
Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Cenab-ı Hak şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Mekanını cennet eylesin. Ruhunu şad eylesin. Şanlı ordumuza, güvenlik güçlerimize Cenab-ı Hak acılı kötü günler göstermesin. Her yerde ve her zaman yardımcısı olsun. Allah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ma'akum raculun min ehli.
Ama diğer askerlere iyi bak ne olursun. Tamam mı? Diğer askerlere iyi bak, tamam mı? Sonra iyi bak. Güzel yemekler ver, tamam mı?